One man. One desire. Bir adam ekranda tek başına dev dizilere, şov programlarına, yarışmalara karşı savaşıyor. Reyting savaşlarında yaşam mücadelesi veriyor. Ama onun adı Radi Hoca. Bu yaz korkuyu, aksiyonu, eğlenceyi bir arada yaşayacaksınız. Radi Hoca yakında sinemalarda.
Bir koku mu var lan burada? La! He, o son çatapatlı sahneye gerek yokmuş ya.
Ya.
He, o son çatapatlı şeye gerek yokmuş.